Ya zaten ben doğuma gidip gelecektim ama şimdi ceza olsun diye yapıyor.
Benim yüzümden tabii. Ne yapacaksın? Gideceksin.
Ha, sordu sanki bana Melike. Gideceğiz dedi, bitti.
Miran ne diyor?
Söylemedim ki, söylemeyeceğim. Ya belki ikna ederim babamı. Belki sadece doğuma giderim ha. Ya bilmiyorum işte.
Kuzum üzülme. Ya bir şekilde bundan bir yolunu buluruz ha? Reyyan! Sen bir Şadoğlu'sun. Kendine gel. Bir Şadoğlu Allah'tan ümidini asla kesmez. Bir Şadoğlu acıkmaz, susamaz, yorulmaz ve de vazgeçmez. Aa, esas olan da sahneye çıktı. Ya müneccim gibi mübarek ha. Ne zaman yayın olsa arıyor yani.
Miran?
Nasuha, sizin onun taklidinizi yaptığınızı görse burada neler olur biliyor musun?
Ya Miran. Delirdin mi sen?
Hadi gel de güldüğünü yakından göreyim.
Gelemem.
Reyyan, çabuk buraya gel.
Git ben seni idare ederim. Bak söz kapı meselesine benzemez. Anam nazlanma. Ya gideceksin işte mecbur.
Bak ama bak.
Ha?
Ne oldu? Niye geldin bu saatte?
Allah Allah. Beni gördüğüne pek mutlu değilsin gibi.
Sevindim tabii. Yeni görüştük ya daha ondan.
Allah bana yıllar olmuş gibi geldi. Konuştum babaannemle.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Aksine haberleri iyi. Babaannem bana istediğim zamanı verdi.
Ben üzülmeyeyim diye kandırıyorsun değil mi?
İstediğini araştır, emin ol. Ben yıllarca bekledim, seni de beklerim dedi.
Miran, bize bu bile yeter. Zaten Azize Hanım'dan daha fazlasını da bekleyemezdik. Hem madem süremiz var, o zaman babaanneni bu haline getirdi onu da öğrenebiliriz.
Öğreneceğiz Reyyan. Öğreneceğiz. Artık vakit kazandığımıza göre işe girişme vakti değil mi?
Düşündün mü bir şey?
Düşündüm. Aile öğretmene gideceğim. Belki bir şey hatırlar. Belki işimize yarayan en küçük bir detay verebilir.
İyi düşünmüşsün.
Aslında baban onu gördüğünden beri aklımdaydı ama şimdi şart oldu.
Çok sevindim.
Yüzünü de gördüm. Ama gideyim artık, yakalanmayalım sonra. Sen gidince haber ver bana, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Miran.
Ne Miran? Öyle sevindim diyorsun ama halinden pek belli değil. Niye düştü o suratına?
Düşmedi. İyiyim ben.
Peki öyle kocandan kaçar gibi gitmek var mı?
Miran hadi gideyim artık, bak yakalanacağız şimdi. O ne?
Üzerinde Aslan Karahan yazan bir çakmak. Hayır, bu çakmağın burada işi ne? Ben gerçekten anlayamıyorum da. Bu herif bizi takip ediyor. Bu herif bizim evimize, bizim mahremimize giriyor. Önce fotoğraf, şimdi de bu. O zaman ben bu arkadaşa çakmağımı teslim ederim. Bunun da hesabını sorarım.
Miran bir dinle.
Reyyan, lütfen bana engel olmaya çalışma. Hani ben sadece onun gibi iyilik yapacağım, çakmağını teslim edeceğim. O kadar.
Ya aslanı buraya ben soktum.
Ne yaptın?
Dün gece Melike uyuyakalmış. Açamadı bana kapıyı. Aslan da fotoğraf çekmeye çıkmış. Ben yardım istedim, o da yardım etti. O sırada düşürdü herhalde.
Sen de buna inandın mı Reyyan? He? Azat vurulduğunda ne tesadüf avlanmaya çıkmıştı. Şimdi sen Şadoğlu konağının önündeyken fotoğraf çekeceği tutmuş. Ya hadi bırak.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.